Merhaba Kral arkadaşlar. Arkadaşlar dişimi çektirdim. Biraz sesim az gelebilir. Bursa'da dediğim gibi birinci ve ikinci ayak patlar dedim. İkinci ayakta 7'yi yazmadık. Gittik tabela ayağında fazla at yazdık. Keşke ikinci ayak at yazsaydık da altılımız yatmasaydı. Urfa'ya geliyoruz. Urfa'da da güzel bir program var. Urfa'da para verecek arkadaşlar. Vallahi zor bu işler arkadaşlar. Vallahi diş ağrısı kadar kötü bir ağrı yok. Urfa tahminlerini şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ya öncelikle yazdığınız atlar ganyan olsun deyip 150 milyonluk bir oyun çıkardım. Şartlı 3 dişilere mahsus 1904 yukarı safkanların yarış alacağı bu ayakta Tiran favori hanesinde yer alıyor arkadaşlar. Öncelikle şurada bir yanlışlık yaptık. Düzeltelim. 2 4 2 4 5. Ha. Aynen. Bir yerde. Evet arkadaşlar, öncelikle Tiran'ı diyoruz. Daha sonra benim galobunu beğendim. 8 numaralı Gece Mavisi var. İlknur Sultan Vedat Kızmaz idaresinde. 6 numaralı Kara Ateş her an gelebilir. Ve son olarak yarışı güzel olan 9 numara Pamuk Nine'yi. Son yarışı kötü de olsa ben bugün son yarışı uzak ara farklı almıştım. Bugün formda bir safkan. Gelirse 6-7 lira Ganyan'da gelir deyip günün ikinci ayağı şart handikap 15 4 yaş 1200. Favori hanesinde Jet Halil'i görüyoruz. Son 3 yarışı muhteşem. Bir üçüncülük bir ikincilik elde ediyor. Daha sonra 4 numara Tumbul Şimşek, ben bu grubu uygun gördüğünü düşünüyorum. Kaliteli bir safkan. 3 numaralı İbo Berk, dikkat edin arkadaşlar. İbo Berk çok tehlikeli bir at. 8 numara Melikan, 9 numara Cihan'ım ve son olarak 2 numara Debiha Hanım'ın Menderes Avşar idaresine devam ettik. Açık grup 4 yukarı 2000'de ise arkadaşlar favori hanesinde İpek Cihan'ı görüyoruz. Daha sonra Altın Sima ve 8 numara Reber. Bu atlar dışına eğer çıkarsa arkadaşlar benim yerim yoktu. 6 numara Kırmızı Kaya yazdım. Yeri olanlar varsa 3 ve 4'ü yazsınlar arkadaşlar. Ben burada bir bomba bekliyorum. Her an burada bomba olabilir.
Daha sonra 3 numara handikap 14 3 yaş 1800'de olan 5. koşu. Yani arkadaşlar 4. ayakta Göncü Bey'i Mehmet Ali Aktürk ile görüyoruz. Daha sonra 8 numara Çeli Purçit ve 6 numaralı Sandabor'u ayırmaksızın yazdık arkadaşlar. Bunlar mutlak kuponumuzda olsun. Daha sonra 9 numaralı Last Majeti ve 2 numaralı King of the Desa'yı Menderes Avşar idaresine değerlendiririm arkadaşlar. Ben burada bu atlar dışına çıkacağını fazla sanmıyorum. Çok çok sürpriz olursa burada Allah kim gelir diye düşünüyorum. 1 numara Tinas Rüzgarı ve 11 numara Serhan Reis gelir diyorum. Maiden yarıştayız. Bu yarışı çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan tabela ayağında Naif Baba, Hayri İbrahim Akkaya ile görüyoruz. Çıktığı gibi bitirmeye çalışacak ama galabından muhteşem gözüken Takıl Bana, 2 numara Karasulu Rıza, Necmi Altın ile dikkat edin arkadaşlar. Ve 4 numara Kralsoy, Remzi Doğal idaresinde değerlendirdim. Ve Plase ailesinde yer alan 6 numara Nehir Bey'i değerlendirdik arkadaşlar. Ben burada fazla hatta yazmak istemiyorum. Çok çok yazmak isterseniz 1 numarayı değerlendirin. Şartlı 3 dişi taylara mahsus bu koşuda arkadaşlar 14 numara Derya Hanım'ı favori hanesinde tek görüyoruz. Ama ben burada Derya Hanım'ın galabını beğenmedim. Aksine burada 2 numaralı Para Saçan'ı gördüm. Para Saçan dün, yani gündüzki söylediğim yarışta da Bursa yarışında da son ayakta sürpriz bir tekim var dedim. Bu sürpriz tekim 2 numaralı Baba Saçan. Gelirse 5-6 lira ganyanla gelebilir. İsteyenler ganyan alabilirler arkadaşlar. Ben çok tutuyorum. Ya da tabela bahis yapabilirler. 2 arkası 14, arkası 1-6, arkası 1, 8, 9, 14, 13, 12, 4 numarayı ve 7 numarayı ve 9 numarayı yazabilirler arkadaşlar. Tabela bahis de bu şekilde arayabilirsiniz. Ben Para Saçan'ın burada tatlı bir sürpriz imzaya atarak ben bu yarışı alacağını düşünüyorum ve günün teki olarak veriyorum arkadaşlar. Kuponumun tamamı 150 lira. Küçük kupon ise 54 lira arkadaşlar. Umarım sesimi doğru düzgün alabiliyorsunuzdur. Dediğim gibi birinci ayakta fazla geniş oynayın derim. İkinci ayağı bozmayın. Üçüncü ayakta eğer geniş oynayacaklar varsa söylediğim atları yazabilirler. Dördüncü ayakta mutlak 3-8-6'sız oyun oynamayın. Beşinci ayakta da dediğim gibi 5-7-2 4'süz ayaklar oynamayın ve son ayak 2 numara tek dedim. Oyunum şöyle şu şekilde arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Hatta şu şekilde yapalım ki gölge yapalım. Arkadaki Şimdi biz nerede yanlış yaptık Bursa'da? Abbasoğlu'nu yazmadık. Eğer yazsaydık altınımız giderdi. Ben dediğim gibi birinci ayakta biz oyun oynadık. Şakir'e de söyledim. Dedim ki bak Şakir, ilk ayak ve ikinci ayak sürpriz gelir. Diğer ayaklar favori gelir. Sonunda da belki tabelada da 3-4 lira ganyan getirir. Son ayak dedim 1-3 dışına çıkacağını düşünmüyorum. Çok çok çıkarsaydım 4 numara çıkar dedim ama herhalde tahminim de doğru çıkacak. Bedava altılı gitti bugün arkadaşlar Bursa'da. Çok üzüldüm. Çok da güzel para verecek. Urfa'da da bugün güzel para var arkadaşlar. Dikkat edin. Tuttuğunuz atlar da varsa benim atlara bakarak değerlendirin. Urfa yarışını da kaçırmayın derim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Yarınki Kocaeli yarışlarında da görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar ise lütfen abone olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.